Of ya canım sıkıldı. Neyse gideyim de şu abisi biraz trolleyeyim o zaman. <laughs> Eve doğru gidelim bakalım. Bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyi gidiyordur günleriniz. Şimdi arkadaşlar abisi yanına gittim. Bugün canım çok sıkıldı. Evde takılmak istemedim. Ben de dedim bari abisi yanına gideyim. Şöyle gidelim. Hop. Şöyle alalım. Tamamdır. Abi!
Aha. Aşkım Sakar gelmiş.
Aç aç kapıyı.
Abi!
Gel gel gel. Klima çalışıyor, içeriye gir. Kapıyı ört.
Girdim girdim. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın?
İyiyiz. Sen nasılsın?
İyi iyi vallahi şükür. Abi benim canım sıkıldı ya. Hadi bir yerlere gidelim.
Canım mı sıkıldı? Çok iyi oldu geldin. Gel gel gel, sana iş vereceğim.
Ya ne işi ya, ben istemiyorum.
Şuradaki ağacı kır ya. Yengen diyor ki bizim manzaramız niye ağaç diyor. Şunu temizle bakalım bir.
Ya yok istemiyorum ya, ne bana ne?
Ya Sakar hadi şurayı temizle, gözünü seveyim. 2 dakikanı alacak.
Ya tamam ya, bekle temizliyorum. Bu arada arkadaşlar böyle daha fazla facecam videosu istiyorsanız da videomu arkadaşlar beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video sizlerden 5000 like bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi şöyle hop devam edelim. Allah'ım ya.
Çalışın çalışın. Aferin. Sakar iyice kır orayı.
Ben ağzını yüzünü kırarım bak. Yumruk atarım sana ha. Ağzını yüzünü.
Sen bana vurdun.
Sana vurdum.
Bekle, sopayı alıp geliyorum, bekle.
Allah kaç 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 kaç. Vallahi arkadaşlar abi.
Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya. Nereye kaçtı Meloşo?
Ya seni ağzını yüzünü kıracağım. Seni görüşeceğiz. Bekle geliyorum ben. Arkadaşlar gel.
Aha sen bittin oğlum. Gel la buraya.
Aa vallahi geliyor arkadaşlar. Allah ne yapacağız ya? Neyse şu ağacı çarpmasın. Hadi hadi. Abi bulamadım. Tamam tamam.
Gel la buraya. Mahmut, Sakar nereye kaçtı?
Kaçtık kaçtık.
Nereye kaçtı Sakar? Aha. Tamam tamam tamam. Gel la buraya keltoş. Yedim lan seni şimdi.
Allah!
Aa buldum seni. Gel lan buraya.
Arkadaşlar kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim. Abi dur.
Kafanı kazmayla kıracağım. Gel buraya gel.
Dur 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 tamam.
Bir daha vuracağım mı abiye? He?
Vuracağım. <laughs> Aa, bu ne lan?
Gel gel gel, ben sana göstereceğim şimdi. Gel gel. Ana yeni banka açılmış köye.
Aşkım, eve koşun.
Ana!
Eve birileri geldi.
Ne oldu aşkım?
Ne oluyor lan?
Bunlar kimler?
Kim geldi kim geldi?
Aha. Ne işiniz var la burada? Kimsiniz siz?
Merhaba Bay Doktor Bey.
Merhaba merhaba, siz kimsiniz? Buyurun.
Ha, bayan doktorun bir borcu varmış babasından kalan.
Babasından kalan borç mu?
Evet, evi almamız lazım. Çok fazla bir borcu varmış, ödenmemiş.
Oğlum bak, canlı bomba gibi adamım. Hepinizi uçururum havaya. Çıkın gidin lan evimden. Ne borcu lan, manyak mısınız siz?
Vallahi banka tarafından geliyoruz. Bizlik bir şey yok ya.
Ne oluyor lan burada? Oğlum hayırdır lan? Oğlum ağzınızı yüzünüzü yumruklarım ha.
Şşş, dur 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 dur, öyle konuşma. Dur, atar gider yapma. Aşkım senin babandan borcun var mıydı?
Babam da benim babam yok ki benim borcu kalsın bana.
He, lan başka yalan mı bulamadınız? Gidin başka yalan bulup gelin.
Allah Allah. Bekleyin lan siz burada. Biz almasını biliriz.
Bak çıkın gidin vallahi diyorum bak, canlı bomba gibi adamım bak, uçururum sizi havaya.
Ne alıyorsun ya? Hayırdır?
Ya hayırdır oğlum siz, vallahi yumruklarım ha.
Ağzını yüzünüzü kırarım ha.
Sakar, Sakar. Dur dur dur. Sen git şu polis Kerem komiseri çağırsana. Koş polis merkezine git. Hadi hadi yürü yürü yürü.
Abi burada değil.
Ya şu ileride polis merkezi var Sakar. Ağaçlığın orada git sen. Dediğimi yap hadi hadi.
Dur ben gidip çağırırım, bekleyin.
Ya tamam ben gidiyorum ya.
Ben giderim.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ya.
Vallahi sabahtan beri yok bunu yapacağım, yok şunu yapacağım.
Hadi gidin gidin.
Bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Nerede lan bu Kerem?
Kaçmayın kaçmayın. Bak kaçarsanız vallahi sizi evinizden aldırırım bak.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar bir türlü bulacağız. Neyse gidelim bakalım. Hop şöyle polis karakoluna.
Sakar'ı arayayım. Alo, alo Sakar. Alo.
Efendim abi. Alo alo. Alo.
Alo.
He.
Gittiler gittiler. Gelin gelin gelin. Gittiler.
Kim geldi? Kim geldi?
Gönderdim gönderdim. Polisi duyunca kaçtılar. Koşun gelin eve hadi.
Aa, tamam geliyor. Tamam kapatalım telefonu gitti.
Ya.
Tamam hadi gidelim.
Oğlum adamı korkutacaksın korkutacağım böyle.
Abi.
Nerede bunlar ya?
Neredesiniz lan abi? Yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Abi ben sana bir şey diyeceğim abi.
Heh, gel gel gel. Korkuttum. Polise gidiyor deyince kaçtı hepsi Sakar.
Abi benim aklımda çok güzel bir plan var.
<laughs> Ne planı la?
Abi zaman makinesi yapıp bankayı soyacağım.
Saçmalama, ne zaman makinesi ya?
<laughs>
Geçen zaman makinesi yaptın zaten. Mahmut'un çocuğu büyümedi 2 sene.
Ya abi sen bana demir blok getir. Daha sonra bir tane huni getir. Şey getir, cam getir. Bir de bilgisayar getir. Bir tane tamamdır. Başka bir şey lazım değil.
Ne istiyorsun ne?
Demir blok. Daha sonra huni.
Huni evet.
Daha sonra bir tane şalter.
Bir tane şalter tamam yazıyorum. Telefona söyle.
Bir tane laptop.
Tamam laptop da tamam.
Daha sonra abi redstone istiyorum, redstone.
Redstone tamam.
Tamam bu kadar.
Tamam redstone bende var.
Ev yok ev.
Ben geliyorum.
Ana abi ev yok.
Nasıl ev yok?
Ana ev
Eşyaları haciz etmişler. Ulan bekle geliyorum. Malzemeleri getiriyorum. Çıkmayın evden geliyorum.
ağzını burnunu kırdım o Mahmut'u. Niye ölmemedin?
Televizyon yok.
Ağzını kırdım.
Ne bileyim lan ben mi yaptım?
Sen ne diyorsun ya? Evi koymuşlar. Oğlum bekleyin oğlum.
Televizyon yok, fırın yok, ocağım yok.
Bekleyin oğlum. Hepinizi soyacağım. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar şu zaman makinesini yapalım. Abi neredesin ya? Hani bak nerede eşyalar?
Sakar ya ne yapacağız? Her şey gitmiş.
Sen bana bırak. Zaman makinesini yapayım. Bankayı da soyacağım. Bunları da soyacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdiki planımı iyi izleyin.
Of ya. <laughs>
Hepsini soyacağız. Hepsini öldüreceğiz. Bittiler oğlum onlar bittiler. Ama abiş nerede kaldı ya?
Kafanızı kıracağım sizin.
Abiş!
Dur ben
Melis abla gördün mü abişi?
yoktu ben gidip şöyle. Aa geliyor geliyor.
Geldim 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 geldim. Çekil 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 çekil.
Geldi. Hoş geldin. Oha neyle geldin? Nereden buldun arabayı?
Bak şu eşyalara, doğru mu? Çabuk ol. O eşyaları almak için var ya her şeyi yaparım şu an.
Dur bakayım. Oha doğru doğru. Abi Tamam, bu eşyaların hepsi olur.
Hadi yapın yapın.
Tamam hadi gir şu eve hemen. Mahmut çık lan dışarıya. Çık.
Aynen. Çık lan dışarı, çık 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 çık.
Çık çık.
Heh, çıkar şunu abi.
Çekil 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 çekil.
Çık lan dışarı.
<laughs>
Çık lan buradan, git.
Atıyorum bunu dışarı. Çöpe atıyorum bunu.
Gönder gönder, git lan buradan git. Ağzını burnunu kıracağım Mahmut'u.
Aşkım bunu nereye atayım?
Dışarı at dışarı. <chuckles>
Gel la buraya.
Tamamdır arkadaşlar.
Uzaklara götür uzaklara.
Sen yüzme biliyor musun lan Mahmut?
Anne bilmiyorum ben böyle yüzme filan.
O zaman seni suya atıyorum.
Lan abi atmasaydın yazık lan.
<laughs> Boğul orada.
Allah. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Sakar kulu kulu diye ses geliyor.
<laughs>
<chuckles>
Yürü git lan.
Neyse arkadaşlar, hadi bakalım makine yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi hemen eşyalarımızı aldığımıza göre hemen evin içinde arkadaşlar yapmaya başlayabilirim. Şimdi
Aşkım kapıyı ört, kimse görmesin.
şöyle.
Tamam hadi getir o eşyaları.
Hop.
Eşyaları aldı Sakar. Ben bunu Mahmut abiye geri götürüyorum.
Ha.
Bu bizim değil, ödünç aldım.
Tamam.
Tamam tamam.
Abi kazmam yok. Kazma lazım.
Dur bakıyorum.
Geliyorum geliyorum, bende var.
Nerede?
Heh, camda gel, camda gel.
Cam nerede? Aa, burada ver. Heh.
Al.
Ver bakalım. Tamam arkadaşlar, kazmamızı da aldık. Mükemmel. Şimdi Meloş abla bana cam ver.
Cam mı? Dur şu dolaplara bakayım.
He. Olması lazım ya, burada bir yerde vardı. Tamamdır arkadaşlar.
E, buldum buldum. Kaç tane lazım?
64 tane yeterli. Bak bunu böyle kattık.
Aa, valla son 64 tane kalmış zaten.
Tamam, bunu kattık. Güzel. Şimdi nerede cam?
Sana verdim.
Yo, bana gelmedi. Sana geldi geri.
Huniye girmiş Huniye.
He, tamam.
<chuckles>
Şöyle. Hop arkadaşlar, şunları şöyle yaptık.
Aşkım kapıyı aç.
Hop bunu yaptım.
Gel aşkım.
Tamam. Bunu
Buhar.
Ne oldu, hazır mı eşyanı?
böyle. Yapıyorum yapıyorum.
Ha, Buhar ne la?
Ben hazırım. Bankaya gitmeyeceğiz mi?
Tamam, burayı yaptım. Bekle dur ya, makineyi yapıyorum. Daha makine mi bitti? Ne kadar sabırsızsın ya.
Tamam Sakar ya, ne ağladın Allah Allah.
Bir dakika, şunu almam lazım.
Laptopu koy, laptopu koy. Sistemi bağladın mı hani?
Daha yapmadım, dur yapıyorum, sistemi yapıyorum. Şöyle. Hop hop. Buraya da laptop gelecek. Tamam. Bunu buraya kattık. Hop tamam abi, makinemiz hazır. Hazır mısın?
Hazırım hazırım, hadi başla.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burayı hop
Ay ben çıkıyorum durun.
Kodları yaz, kodları yaz.
arkadaşlar yazıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, yazalım. Hop yazalım. Yazalım. Yazacağım yazacağım. Tamamdır. Kodlarımız hazır abi. Şalteri basmaya hazır mısın?
Hazırım. Ben basacağım, çekil.
1, 2, 3. Tamamdır arkadaşlar. Galiba başarılı oldu. Neyse. Şimdi gidip bakalım bakalım arkadaşlar. Aha.
Aşkım gel gel gel.
Vallahi olmuş. Aha bak hele ne oldu? Yaptı.
Oo, o ne?
<laughs>
Oha. O ne la?
Zaman makinesi, zaman makinesi.
Sonunda başardık arkadaşlar. Tamam.
Hani çalışıyor mu ki o?
1, 2, 3 başlatacağım ama siz donmayacaksınız ona göre.
Nasıl ya? Biz de donarız. Yalan söyleme Sakar. Biz de donacağız. Dünyayı donduracaksın çünkü. Anladım ben seni.
Evet donduracağım.
Dur o zaman. Meloş yanıma gel. Birlikte donalım.
Tamam.
Tamam geldim.
Çantaları verin bana, çantaları, ben bankayı soyacağım.
Tamam al bunu. Bunu da al.
Tamam. Heh. Hemen halledip geliyorum ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi iş başına. Şimdi 1, 2, 3. Dondurdum. Tamamdır arkadaşlar. Artık herkes donmuş bulunmakta. Kimsecikleri beni göremez. Şimdi bankayı soyabilirim. Hadi bakalım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bütün elmasları alalım. Hemen buradan çıkıp gidelim arkadaşlar. Hemen açalım kapıyı. Zaten beni kimse görmüyor. Etrafta karanlık zaten. Oh, karanlığın gözünü seveyim ya. Ben gizli gizli arkadaşlar gidiyoruz. Açalım. Hop kırdım burayı. Aç bakalım. Allah. Tamam. Bunları kırdık. Şöyle arkadaşlar buraya giriyorum. Aha burada korumalar var. Hepsi donmuş şekilde. Ne yapıyorsunuz lan? Ya arkadaşlar şaplağı vurayım zaten. Ağzını burnunu kırdım. Ne oldu sana? Tamam. Bunu vurduk. Şöyle hemen buradaki paraları alıp arkadaşlar buradan uzaklaşacağım. Bu paralar bize zaten ömür boyu yeter. Abi şöyle vereceğim şöyle. Kendimize arkadaşlar bir kod yazalım. Tamam. 1, 2, 3, 4. Hop tamam. 1, 3, 3, 4. Hop açalım paralarımızı katalım arkadaşlar. Oh mis gibi paramız var vallahi. Kimsecikler de bizi bulamaz zaten. Hop şunların hepsini alayım. Şunları hop, hop, hop tamam bunları aldım. Hemen bunları da alalım arkadaşlar. Bütün parayı alıp buradan uzaklaşmam lazım. Yoksa beni vallahi boğazımdan keserler, öldürürler beni. 1, 2, 3, 4 olsun arkadaşlar. Şöyle açalım. Hop paralarımızı buraya katalım. Oh bütün her şeyimiz oldu vallahi. Bana bu kadar para artar da gider de. Oo, çok fazla çok fazla. Tamam bunları aldık. Başka alabileceğim yer var mı? Yok. Artık her şey oldu arkadaşlar. Artık gidebilirim. Burada bir şey kalmadı çünkü. Peki hızlıca gidelim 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 gidelim. Aç kapıyı. Kapatalım kapıyı da. Tamam. Hemen abişlerin yanına gidiyorum. Hala donuklar. Şunlara bakın ya. Allah. Ne oluyor lan? Neyse. Artık arkadaşlar zaman makinesini çalıştırma vakti geldi. 1, 2, 3. Çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Tamamdır. Artık tamam.
Lan, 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 lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah ölüyorum. Ölüyorum canım gidiyor.
Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Dur, dur, dur.
Aa! Şimşek çakıyor ne yaptın?
Suya atlayacağım, suya atlayacağım. Yanıyorum.
Eve gelin, eve gelin, eve gelin.
Allah.
Aşkım eve gel eve gel eve gel.
Geldim geldim geldim.
Abi,
Aa!
Allah.
görev başarılı, görev başarılı.
Başlarım görevine, şimşek çakıyor bana, ne yaptınız? Aa!
Tamam, ben bir şey yapmadım, dur bir dur ya.
Üf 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 üf.
Üf. Sus. Heh, sönemiyorum. Üf, üfle Sakar.
Ne oluyor?
Üfleyin. Heh, ah.
Heh.
Oh, ne yaptın? Ne oldu? Hani gitmedin mi daha?
Aa, her şeyi hallettim. <laughs>
Ne ara gittin la?
Oo.
Her şey tamam, her şey tamam. Soygun Tamamdır. Birazdan haber gelir zaten.
Çantaya bak Meloş. Para dolu çanta.
Burayı terk etmemiz lazım.
Aynen öyle.
Hey 45 merkez, 45 merkez. Banka soyulmuştur. Bütün paralar yok.
Ah!
<gasps> Allah öf öf öf.
Sakar, Sakar gidelim buradan. Anons geçtiler. Allah yürüyün yürüyün yürüyün.
Arkadaşlar acilen buradan gitmemiz lazım. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Biz şimdi kaçıp gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Aa!
Allah, kaç kaç
Allah.
Ne yaptın Sakar, ne yaptın?
kaç.
Biri benimle uğraşıyor. Senin yüzünden oldu bu.
Bana niye bir şey olmuyor, sana oluyor? Sen bir şey
Aa!
Allah!
yapma demek ki.
Aa, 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 şimşek çarptı.
Kaç. Kaç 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 kaç. Neyse ben kaçtım
Aa!
Allah!
arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Üf.
Neyse bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Allah, çabuk çabuk
Bay bay.
Beni bekleyin.
çabuk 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 çabuk.
Kaç kaç kaç.
Hadi gidiyorum ben, hadi ben gidiyorum, bay bay.